Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ürün ile karşınızdayım. Ürünümüz Samsung Galaxy Tab S dokuz Ultra. Geçtiğimiz aylarda tanıtımı yapılan bir model. Birlikte kutu açılışını yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün kutusu bu şekilde. Burada marka ve modeli yazmakta. Ürünümüz gördüğünüz üzere kutunun üzerindeki renk. Bildiğiniz üzere kutularımızdan şarj aletleri çıkmıyor ve oldukça ince. Tabletimizin kutu açılışını gerçekleştirelim arkadaşlar. Arkadaki kontrol bantlarından kutumuzu açıyoruz. Tabletimiz bizi karşıladı. Tabletimizi şöyle bir kenara alalım. Kutumuzdan kalemimiz. Muhtemelen bunun içinde şarj kablosu var. İki ucu da Type-C şarj kablomuz. Bunu da kenara alalım. MicroSD kart yuvası çıkarmak için iğnemiz, gerekli dokümantasyonlar. Kutumuzdan gördüğünüz üzere şarj aleti çıkmamakta. Tabletimizi çıkaralım. Samsung yazımız. Arka çift kamera, flash.
İlk açılışı verelim. Cihazımız açılırken isterseniz giriş çıkış bağlantılarına bakalım. Type-C bağlantımız, dörtlü hoparlör sistemi, yan tarafta açıp kapatma, ses açıp kısma düğmeleri, üst tarafta ikili hoparlör, micro S D kart yuvası, aksesuarların bağlanabilmesi için üç noktalı pin. Tabletimizin kurulumunu yapalım. Daha sonrasında devam edeceğiz. Kurulumunu bitirdik arkadaşlar. Kutu açılışını birlikte yaptık. İsterseniz şimdi ön incelemesini yapalım. Daha sonra detaylı bir video isterseniz bunu bana yorumlarda bildirirsiniz. Ben de elimden geldiğince nacizane kendi kişisel deneyimlerimi sizlere aktarıyor olacağım.
Samsung Galaxy Tab S dokuz Ultra on dört nokta altı inç dinamik AMOLED iki X ekran, yüz yirmi hertz tazeleme, Snapdragon sekiz Gen iki Galaxy yonga seti, on iki ve on altı L P D D R beş RAM, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabayt depolama hafıza seçenekleri, Wi-Fi altı E desteği, on üç artı on iki megapiksel arka kamera, L E D flaş, on bir bin dört yüz miliamper batarya, kırk beş watt hızlı şarj desteği sunmakta.
Aktaracaklarım bunlar. İlerleyen zamanlarda detaylı bir video isterseniz sizlerin bunu bana yorumlarda bildirmenizi istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.